Merhabalar arkadaşlar, ben Niari. Resident Evil 4'ü nasıl Türkçe yapabiliriz? Bugün onu göstereceğim. Ben Türkçe yaparken bayağı bir zorluk çekmiştim. Çünkü bununla alakalı çok açıklayıcı kaynaklar bulamamıştım. Bundan dolayı bu videoyu çekiyorum. Sizler de zorluk yaşamayın diye. Öncelikle arkadaşlar Resident Evil 4 Türkçe dil paketini ben aşağı linklere koydum. Oradan indireceksiniz. İndirdikten sonra bu sıkıştırılmış zip dosyasını açacaksınız. İçerisinde iki tane dosya var. Bio4 ve Kurbat diye iki tane dosya. Bunların bir tane setup. Resident Evil 4'ün kurulu olduğu yeri bulacaksınız. Ben Steam kütüphanemde, ben Steam'den oynadığım için Steam kütüphanemden oyunu hemen bu şekilde buluyorum. Steam Apps, Common, Resident Evil 4. Bu ikisini tutuyorsunuz arkadaşlar. Buraya böyle bırakıyorsunuz. Bu ikisini buraya tam böyle alt alta olacak. Ondan sonra bu setup'ı çalıştırıyorsunuz. Ve Türkçe dil paketini oyuna senkronize ediyor. Bundan sonra yapmanız gereken çok önemli bir şey daha var arkadaşlar. Oyunu Almanca yapmanız gerekiyor. Onu da Steam kütüphanenizden Resident Evil 4'ü buluyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Dil kısmına geliyorsunuz ve Almanca yapıyorsunuz. Almanca yaptıktan sonra bitti mi? Bitmedi. Bazılarında oyun içerisinde altyazılar kapalı. Ben bundan dolayı çok problem yaşadım. Her şey yapmama rağmen oyunun Türkçe olmamıştı. Resident Evil 4'ü açıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hemen gösteriyorum. Yardım ve ayarlara geliyorsunuz. Ayarlara tıklıyorsunuz. Tabi bu sizde yabancı dil olacak. Grafik ayarlarına basıyorsunuz. Buradan aşağıya iniyorsunuz. Böyle saklamışlar aşağıya doğru. Altyazılar kısmı var. Bunu açacaksınız. Bunu açmazsanız arkadaşlar ne yazık ki oyun içindeki konuşmalar vesaire altyazı çıkmaz. Kaplama kalitesinde HD yapmanız gerekiyor. Bu HD olmazsa da gene bu Türkçe dil paketiyle alakalı problem yaşıyorsunuz. Şu ince detayı yazmamışlar, söylememişler. Ben de bunu hiçbir eksik kalmayacak şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Bu şekilde yaptığınız zaman arkadaşlar oyun Türkçe oluyor. Diyaloglar, telsiz konuşmaları, oyun içerisindeki işte notlar, kitaplar, defterler, bunların hepsi Türkçe oluyor. Fakat birkaç tane yerde çeviri hatası yapmışlar. Birkaç tane yer Almanca ama onlar da önemli yerler değil. İşte oyunu anlatan, işte nasıl oynamanız gerektiğini falan anlatan tuş komutlarının olduğu yerler. Bu da böyle bir videoydu arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Lütfen eğer işinize yaradıysa aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.